Bu eğitim videomuzda dengeleme yapmadan önce koordinat sistemini belirlemeyi öğreneceğiz. Buradaki ikonlardan koordinat sistemini tıklayıp, klasörden koordinat sistemini tıklayıp yan tarafta bizim için daha önce hazırlanmış olan koordinat sistemlerini görebiliriz. Ancak eğer içinde istediğimiz koordinat sistemi yoksa ne yapmamız gerekir? Bir koordinat sistemi belirlenirken elipsoid ve projeksiyon kesinlikle daha önceden belirlenmiş olması gerekir. Eğer elipsoidimiz şu anda yoksa tekrardan belirtebiliriz. Mesela new deyip adını girip gerekli bilgilerini girdikten sonra A değerini bir bölü F değerini girdikten sonra tamam deyip yeni bir elipsoid belirleyebiliriz. Ancak en son belirlenmiş olan V G S bin dokuz yüz seksen dört elipsoidi şu an için Türkiye'de kullanılan elipsoid olduğu için e, bu elipsoidi tekrardan üretmemize gerek kalmamıştır. Koordinat sistemine geri dönüş yapıp, yani buraya tıklayıp sağa tıkladığımızda New sekmesini görmekteyiz. Tıklayıp panelin açılmasına bekleyelim ve panel açıldıktan sonra öncelikle buraya ad kısmı gelecek. Koordinat diyelim. bir diyelim. Transformation'a karışmayacağız. Lokal elipsoidimiz V G S seksen dört. Projeksiyonumuz daha önce belirlediğimiz olabilir ya da içerisinde varsa değişmez. Ama biz daha önce D O M otuz üç olarak belirlemiştik şeklinde seçim yaptıktan sonra Geoid ve e, diğer modellere karışmadan tamam deyip yeni bir koordinat sistemi belirlemiş olduk. Bu koordinat sistemi içerisinde tekrar özelliklerinden tekrar bir düzenleme yapabilir veya tamamen silebiliriz. Mesela daha önce oluşturulmuş olan bir koordinat sisteminde bazı şeylerin eksik olduğu için düzenleme de yapmadığımız için koordinat biri kullanabiliriz artık.